Mitosuz başladı kardeş. Yapacak bir şey yok. Bir de yanlış yerden çıktım.
Ama- Video mu kanka?
Kendisine kırdı zaten de. Gir gir. 3 kişi de aldılar zaten çocuğa.
Videoymuş kanka.
Tamam.
Ya bu maç zaten kolay yenersiniz. Mercy var karşıda.
Ben de yedim bu arada. Yo, oyun FPS drop girdi.
Yedim ben de stun ya. Biz nasıl atamadık lan o TD'yi?
Bilmiyorum.
Neyse.
B1'sin.
Normalde o PS'yi yememem lazım benim ya. Oğlum niye kıracağımı zannettik ki? Adamlarda master.
Her zaman kıracağım dedin çünkü bana amına koyayım.
Hayır. Only monly bir şey demedim oğlum. Sadece kıracağımı söyledim ilk el. Ben kırarım. Çıktın mı Mito?
Kim kır? Çıktım ama ben yere.
Bayağı vurdum ben, attı ya.
Attı attı.
Ya, kır diyor resmen. Sen niye kayıyorsun oğlum? Sok. Çok iyi.
Bir şey denedim.
Öldürtmedim seni. Oğlum niye ben adama ghost atıp duruyorum ya? Tüh. Ona da geliyordum da. Olmadı kardeşim, yetişemedim.
Helal de. Doğmayacağız ki.
Ananı sik.
Oha nereden yedim? Ah,
Anıl.
He.
Oyuna gel.
Şu an oynamam ya, başım ağrıyor azıcık. Geç uyudum ya bir de daha demin uyandım falan filan, başım gitti amına koyayım.
kıramadım lan.
Bu maç nasıl 5-0 oğlum?
Kaç kaç olacaktı?
Ne bileyim kanka, 5-2 5-3.
Biri daha bir de. Mito ne yapıyorsun kanka? Ben basarım buradan.
Adam 5-0'da bile flame atıyor.
Ne yapıyorsun oğlum, dur.
Ayıp mı ediyorsun lan?
Oğlum seni <laughs> Mito sarhoş gibisin kanka şu an.
Kanka camımı kırıyorsun ama.
Sonra sondan nargile içiyor herhalde amına koyayım.
Senin orada
Kafa 1 milyon.
<laughs> ben iki kişi kestim. Adamın yanında ne yaptın kanka? Bir şeyler mi çektin?
Ben failledim ya, bir şeyler deniyordum.
Tövbe. Melisa'ya öyle deme kardeşim. Emre o dash neydi kanka?
Yetişemem ki daha. Yetişirim dedim. Yetişemedim.
PS'yi döndürmesen belki yetişirdin de.
Kanka ölürdüm o zaman.
Ya kardeşim. Yaşıyoruz lan o ya amınıyım.
Kıramam ben, sen kır. Ah. Geçer misin oradan, restler misin? O da olmadı.
Geçemedim.
Ben daha... Neyse önde basacağız artık. İndi kafama da. Jump slash yedi kız. Çek köşeye. Helal. Sahte kritik yedi. Helal. Biri de aşağı düşüp düşüp bana fake atıyor.
Sen
Hayır ben almak istemedim de kanka bana doğru şey yaptı. Alsana beleş. E attın attın.
Öyle kolaysa. Oh yeah.
Trik ha.
babanın meşhur tiri.
Oyun içi beceri mi yaptın kanka peki?
Evet. Aman elle de yapıyor.
Yedik galiba bunu da Mito var bakalım.
Mito tutar oğlum.
Camı kıramadım ha. Şöyle kıracaktım da kıramadım.
Kanka ne deniyorsun?
Mito air atamıyor ki.
Adamların önüne atacağım slash şeyi jump'ı atamıyorum.
Niye bro?
Değmiyor, yapamıyorum, beceremedim daha. Sabahtan beri deniyorum onu yapamadım. Benim oynayışı gördün mü? Hiç fokus olamadık ya bu maç. Mito ne yapıyorsun? Bir daha vur şuna.
Oha kim DC attı lan bana öyle? Eyvah.
Adamın nasıl ipreslediği yere bak.
Bir anda restledi ama. Hani hiç düşünmedi. Vallahi düşünmedi yani. Keşke beklemeseydi, bana sokturttu. Kanka Allah kurtarsın. Helal lan Mito. Değseydi o PS sonuncusu. Çıkartırdım kaleden de. Evet ben alayım az ya, sıkıldım damage atmaktan. Top süremedim bugün hiç.
Arkanda.
Bir birimizi atalım ya. Bir daha atalım.
Du Hurensohn. Ah. Oğlum nereye baksam kolezyum görüyorum artık amına koyayım.
Q5 bas. Bayağı iyi vurdun lan oraya da. Ben beleş bekleyeceğim, haberin olsun da şimdiden. Oy Mito.
Ümit abim oynadı bir de boşa jump atmasaydı.
Hayır ya. Çok kötü oynadım ya. Ha yedik galiba bu sefer.
Top 1.
Bir mi? Eyvallah. <laughs> Niye bekledi lan acaba?
Öf, başım. Bir şey diyeceğim. Ses geliyor.
Evet.